Her zaman gençler, bugün sizlerle beraber çok ilginç bir olayla karşı karşıyayız.
Evet.
Benim yaptığım bir oyun vardı. Map'i Brookhaven'dı ama admin testi değil. Brookhaven map'iydi. Ama şimdi Roblox'un normal verdiği bir oyuna dönmüş.
Bu ne lan?
Ve şu an böyle.
Ömer bir şey söyleyeceğim. Ömer bir şey oynayabiliriz değil mi?
Lan ben çıkamıyorum, yardım et. Yardım et. Senin kafandan çıkacağım, yardım et. Tam senin kafandan çıkacağım. <laughs> Gel sen de, sen çıkabiliyorsun. <laughs> Hadi giremeyeceğim.
Ben neden çıkamıyorum?
La içeri neden giremiyoruz?
Giga.
Kapı koluna uğraşamıyoruz.
Görüşürüz be. İstemedim.
<laughs> Dur, orada bir ağaç var tek başına büyüyen. Ben onun yanına gideceğim.
Lan bu ne? Evet.
Evin altında ağaç var.
Ömer. Bu bir şey diyor. Bu Mr. Mr. çalmamıştı.
Lan bu ne?
Tamam.
Gel gel gel. Oğlum buraya bak. Şurada sandalye falan var. Bak şu tam baktığım yerde sandalye falan var böyle yapıp.
Evet. Evet.
Saçma şeyler olmuş. Reset çek. Diyor, reset çekme. Ya bir dağlara çıkan, belki dağlarda bir şey vardır.
Buz var.
Bakıyorum da bir şey gözükmüyor. Gölcük.
Kemik kırma oyunu oynayalım mı?
Kemik kırma oynayalım mı? Oyuna Radgul ekleyeyim istersen. Oyuna Radgul eklersen muhtemelen burada o olacak.
Buluyorum yani sen.
Gel. Oğlum gel şuraya. Lan!
He.
Lan! Lan burada bir şey buldum.
Lan bu ne?
Ben tırstım.
<laughs>
Sandık! Neredesin lan? Oh! Oh! Oha! Burası beni aşırı tırsıtmaya başladı. Ya adanın diğer ucuna giden de neredesin? Lan neredesin? <laughs> Dışarı çıkmış. Gel map'in diğer tarafındaki dağlara bak. Oğlum sandık var. Tepede sandık var.
O gerçekten bu. Kuş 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 kuş. Nerede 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 gördüm.
Burada sandık var.
Hadi.
Uy, zıplama bobini çıktı.
Uy.
Buralara bakayım. Oh! Lan burada bir şey yokmuş. Delik zannettim. Her yere bakınıyorum da yok. Başka delik.
Sen bunu nasıl sen mi yaptın?
Oğlum ben yapmadım, böyle olmuş. Ben Brookhaven RP oyunu yaptım.
Ya bunu nasıl yaptın?
Bunu Roblox'un kendi bir hesabıma girmiş sanırım. Roblox Stüdyo'daki.
Evet. Başka ne diyeceğim? Başka. Boş. Bunları sen yaptın biliyor musun?
Oğlum ben yapmadım.
Yaptım.
Oğlum bak ben yapmadım.
Arkadaşlar bakın McDonald's kapanmış.
Ben girebiliyorum. <laughs> Ben adanın diğer tarafına gidiyorum, istersen gel.
Yine baba.
Aa, mağara buldum. Çabuk gel. Çabuk gel.
Neredeyim ben?
Mağara buldum. Dağın tepesinde mağara buldum. Apaçık gözüküyormuş gözümüzün önünde. Ah! O kimdi lan? Ortalığı da. <laughs> Allah aşkına. <laughs> Gel bir şey gördüm, oraya gidelim. Gel.
Yok oluyor mu?
Ama hayır, gel gel. Gel.
Ömer yok mu? Ömer! Ömer bu ne?
Ya kesin ya. Ya kesin ya. <laughs>
Ya bir şey yok Ömer arkana bak.
Ben. Bu ne? <laughs> Gel gel oturam gel. Gel oturam.
Ömer bir şey yok.
He kesin kesin. Kesin kesin. Gel gel. O. Aa, bu bulduğum yer. Ben suyun içine bakacağım. Oğlum suyun içine bakmamız gerekiyor. Nasıl bakacağız? Aa! Suya bakma yeri buldum. Bak tam burası gram bir boşluk var.
Oğlum. Bir şey yok orada ya. Ha. Ben geliyorum.
Bekle bir hareket. Deli! Aşağısı magmaymış.
Nasıl açıyorsun mahmaymış?
Bildiğin aşağıda yukarıya baksana, yukarıda magma var.
Arkadaşlar bunu nasıl oldu? Çözümünü bile bunu nasıl düzelteceğim geri? Çözümünü bilen varsa lütfen söylesin yani. Ben bunu nasıl düzelteceğim? Ne oldu?
Neredesin sen?
Geliyorum. Hiçbir fikrim yok. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ben artık bir alıyorum.
Görüşürüz.